Gençler merhabalar. Umarım her, her şey yolundadır. Umarım herkes çok iyidir. Şimdi ee, görünüyor mu diye kontrol ediyorum. Her şey yolunda herhalde. Şimdi gençler bugünkü e, bugün endositoz ve eksositoz için e, konumuzu hallettik. Konuyu bitirdik. Sadece endositoz ve egzositozun daha böyle ayrıntıya kaçan ama bizim gibi çalışkan öğrencilerin de bilmesi gereken bir takım özellikleri var. Onları yazacağım ve bu tamamen bu kısım tamamlanmış olacak ve bitirmiş olacağız. Şimdi ilk önce başlık atayım. Diyelim ki ne diyelim? Endositoz ve eksositozun özellikleri. Açamadım ben bunu. Ha, tamam. Kağıdımı görüyorsunuz. Yazıyorum. Endositoz, endositoz ve ekzositozun özellikleri. Endositoz ve eksositozun özellikleri. Şimdi endositoz neydi? Büyük maddeleri içeri almak. Eksositoz neydi? Büyük maddeleri dışarı atmak. Bu ikisi, değil mi? Bu ikisi gerçekten e, büyük maddelerle uğraştıkları için enerji harcanıyordu bu sırada. E, endositoz işte ikiye ayrılıyordu. Fagositoz ve pinositoz diye. Eksositoz da dışarı atmak anlamına geliyordu. Kat, mesela atık maddeler öyle atılıyordu değil mi? İşte e, sindirim enzimleri öyle atılabiliyordu. Hormonlar öyle atılabiliyordu. Şimdi bunlarla ilgili özellikler söyleyelim. Şimdi birinci özelliğimizi şöyle madde madde yapalım. Bir diyelim arkadaşlar. Tabii siz birim, birimi görmediniz. Heh, bir. Bir. Nedir bu? Nedir bu? Birinci özelliğimiz. Hangi canlılar endositoz yapamazlar? Hangi canlılar eksositoz yapamazlar? Ona bakacağız. Bir kere bakteri ve arkeler, değil mi? Zarlı organelleri yok bunların. Bunlar neydi? Ökaryot muydu? Prokaryot muydu? Evet. Duyuyorum sanki. Ney ney ney? Evet, prokaryot. Prokaryot bunlar. Bunların zarlı organelleri yok yani. E o zaman zarlı organelleri yoksa endositoz, eksositoz yapabilirler mi? Yapamazlar. Neden yapamazlar? Çünkü bir kere e, endositoz yaptığınız zaman içeriye bir koful oluşturmak, besin kofulu oluşturmak zorundasınız. Mesela diyelim eksositoz yapacaksınız, salgı atacaksınız dışarı ya da atık madde atacaksınız. Mesela boşaltım kofulu o zaman oluşturmak zorundasınız. Ama hem e, endositoz yaparken hem de egzositoz yaparken organele ihtiyacınız var. O zaman madem organeli olamayan canlılar da var, madem prokaryotlar da var, o zaman prokaryotlar tabii ki ne yapamazlar? Endositoz, egzositoz yapamazlar. Yazalım onu, onu ben. Bakteriler, bakteri ve bunların bir akrabaları vardı. Kimdi onlar? Bakterilerin akrabaları ve arkebakteriler değil mi? Arke. Aynı anda yazıyoruz bu arada. Bakteriler yani arkeler zarlı organelleri olmadığından zarlı zarlı organelleri olmadığından yani bunlar prokaryot olduklarından, onu da yazayım. Değil mi? Bunlar prokaryot, bunlar ne yapsınlar? Vermeyince Mahmut ne yesin? Mahmut değil mi? Prokaryot bunlar. Zarlı organelleri yok hücrenin içinde. Hani fakir ev gibi demiştik değil mi? Aynı bir, bir yaşamın bütün gerekliliklerini bir göz odada yapıyorlar bunlar. Ayrı ayrı odaları yok, ökaryot değiller yani. Endositoz ve eksositoz zarlı organelleri olmadığından endositoz ve eksositoz ne yapamıyorlar? Yapamıyorlar. Endositoz ve egzositoz yapamazlar. Peki. Birinci özelliğimiz bu. İkinci özelliğe bakalım. İki. Birincisi endositoz ve eksositoz bakteriler ve arkebakteriler ne yapamıyor? Maalesef yapamıyor. Neden yapamıyor? Neden? Çünkü onların zarlı organelleri yok. Kofulları olamaz örneğin. Peki mantarlar ve bitkilerde de hücre zarının üzerinde ne vardı? Hücre duvarı vardı. Peki bu hücre duvarı onların endositoz yapmasına engel oluyor muydu? Evet. Peki egzositoz yapmasına engel olabilir mi? Hayır arkadaşlar, onu yazalım. Çünkü genellikle karışıyor. Diyorlar ki aa, o endositoz yapamayan o zaman egzositoz da yapamıyordur diyorlar. Ama öyle bir şey söz konusu değil. Onu yazalım. Mantarlar, mantar hücreleri, mantarlar ve bitkiler endositoz yapamaz ama egzositoz Yapabilir. Yapabilir. Neden neden böyle? İçeriye girerken hücre çeperi e, mekanik bir e, engel oluşturur ama e, ama dışarıya çıkarken hücre çeperi e, mekanik bir engel oluşturmuyor. Çünkü dışarı çıkarken hücre zarından geçiyor. Hücre zarından geçtikten sonra da zaten hücre çeperinin geçitleri çok büyük. O yüzden onlar oraların arasından rahatça geçebiliyor. Bu çok önemli bir durum. Peki endositozu düşünün. Endositozu düşünün arkadaşlar. Bunun bir fagositozu vardı. Bir de pinositozu vardı değil mi? Fagositoz ve pinositoz böyle işte fagositoz yaparken böyle daha e, kollar atıyordu hücre. Değil mi? Canlıları mesela daha kendinden daha küçük canlıları hücrenin içerisine alabilmek için. E, diğerinde ise e, pinositik bir cep oluşturuyordu. Peki sizce e, fagositoz cebi mi daha büyüktür? Pinositoz cebi mi? Ya da hangisi daha küçüktür? Düşünün. Değil mi? Duyar gibiyim. Değil mi? Bence de pinositoz cebi daha küçüktür. Pinositoz cebi cebi. Yani pinositoz yaparken hücrenin içinde cep gibi bir şey vardı ya hani. Pinositoz cebi küçüktür. Kimden? Fagositoz cebinden. Fagositoz cebinden. Hocam diyeceksiniz. Bu kadar da ayrıntı önemli mi? Değil de bazen e, bazı kaynaklar kendilerinin satışlarını artırmak için ne yazık ki yani kıyıda köşede kalan şeyleri test sorusu haline getirip sizin önünüze koyabiliyor. Böyle bir şeyle karşılaştığınızda yapamıyor olmayasınız diye bunu da yazmak istiyorum. Yoksa tabii ki biz sadece onların ne olduğunu bilsek de bize yeter. Olsun. dört. dörde geldim. Şimdi bizim bağışıklık, hani bu aralar çok moda, moda biliyorsunuz koronavirüs yüzünden. Ak yuvarlarımız ve mikroorganizmalarımızı, ak yuvarlar mikroorganizmaları, vücudumuza giren mikroorganizmaları fagosite ederek bağışıklığımızı oluştururlar. Bu çok önemli bir bilgi. Yani fagositoz ne işe yarar derseniz o kadar önemli, o kadar önemli ki bizim immün sistemimiz için, yani bağışıklık sistemimiz için çok önemli. Ak yuvarlar, yani bağışıklığımızı sağlayan kan hücrelerimiz, ak yuvarlar yazıyorum. Aynı anda yazalım. Mikroorganizmaları, mikroorganizmaları mikroorganizmaları fagosite ederek Fagosite ederek bağışıklığımızı oluştururlar. Ne güzel değil mi? Yaşasın akyuvar hücrelerimiz. Bağışıklığımızı oluştururlar. Onlara çok iyi bakmamız gerekiyor. Hele şu anda. Değil mi? Harika. Görebiliyor musunuz? Değil mi? Evet. beş. Peki fagositozla beslenen canlılar var mı? Tabii var. Amip. Amip çok ünlü. Amip. Zaten endo, e, e, fa, yalancı ayak çıkartıyordu değil mi? Amip. Öglena. Öglena kimdi? Öglena. Kamçılı hayvan hatırladınız mı? Yeşil. Çok tatlı görünüyordu. Paramecium. Bu kimdi? Paramecium da terliğe benziyor değil mi? Bu canlılar nasıl beslenirler? Fagositozla beslenirler. Böylece karınlarını oh doyururlar. Genellikle kendilerinden daha küçük olanları yiyorlar. Haberiniz olsun. Hatta amip paramecium bile yiyebiliyor. Böyle bir video vardı gençler. Size göstermiştim. Bilmem hatırlar mısınız? Olmadı dönüşte. altı. Şarjım azmış. Peki endositoz ve eksositoz yaparken enzimler görev alır mı? Endositoz yaparken hücre zarındaki proteinler de görev alıyordu. Bir de enzimler görev alır. E B A'dan sizi takipteyim. Buradan takipteyim. Sadece uzağız. Ama inanın her adımınızı takip ediyorum biyolojiyle ilgili. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.